Ticari vize, belirli amaçlar için verilen sıradan vize türlerinden biridir.
Neden bir davetiyeye ihtiyacınız var?
Ortak bir iş geliştirmek için yabancı akışının artık azalmasına rağmen iş vizesi hala talep görmektedir. Yabancılar uluslararası ekonomik forumlara katılmak, iş toplantıları ve seminerler düzenlemek, iş bağlantıları kurmak için Rusya'yı ziyaret edebilirler. Şirketin danışmanlık veya diğer hizmetlere ihtiyacı varsa bir yabancı tarafından ticari vize gereklidir. Örneğin bir şirketin ithal üretim hattı var. Ayarlanması veya diğer teknolojik sorunların çözümü için bir uzmana ihtiyacı var. Bir yabancıya Rusya'ya giriş yapması için 30 günden 5 yıla kadar bir süre için ticari vize verilebilir. İş vizesi vermeye yönelik hızlı bir adım bir yabancıyı Rusya'ya davet etmektir.
Davet nedir?
Bir yabancının alıcı tarafta Rusya kaydına girmesi için davettir. Davetiye hem kağıt üzerinde hem de elektronik ortamda düzenlenebilen iş vizesi almak için çözülebilir bir belgedir. Bir iş daveti birkaç türde olabilir. Her şey kaydın nerede yapıldığına bağlıdır. Rusya Federasyonu İçişleri Bakanlığı ana departmanda yapılmaktadır. Davetlilerin her birinin kendi tasarım özellikleri vardır.
Bir kuruluştan iş daveti nasıl düzenlenir?
Davetiye almanın en kolay yolu budur. Kayıt daveti şirketin antetli kağıdına bir mektup şeklinde verilir. Belgenin kendisi yalnızca kağıt üzerinde verilir ve bir mektuba benzer. Sadece akredite şirketler böyle bir davetiye düzenleyebilir. Form düzenlenmemiştir ancak mektup, şirket detayları, kişinin daveti hakkında bilgi, seyahatin amacı, Rusya'ya giriş tarihi, Rusya'da kalma süresi gibi daha az zorunlu bilgileri içermelidir. Mektup şirket başkanı tarafından imzalanmalıdır. Bir yabancı için ev sahibinin sorumluluğunu üstlenmesi gerekmektedir. Bu nedenle temyiz sonunda davet eden şirketin taahhüt ettiği taahhütleri yükümlü kılacağını belirtmektedir. Şirket tarafından bir davetiye Avrupa Birliği vatandaşları, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Hindistan vatandaşları alabilir. Bir zamanlar sanatçılar arasında basitleştirilmiş bir vize rejimi kurmak için bu fırsat sağlandı. Böyle bir davetin avantajı kaydın basitliği ve hızıdır. Kural olarak böyle bir davetin maliyeti diğer yöntemlerden önemli ölçüde daha düşüktür. Davet mektubu bir gün içinde düzenlenir. Ayrıca mektup yabancının e-posta adresine gönderilir. Böyle bir davetin dezavantajı mektupların ilk toplantısında çeklerin olmamasıdır. Tüm vizelerde, vize işlemlerinde ticari vize almak için belgelerin kontrol edilmesi gerekmektedir.
Rusya İçişleri Bakanlığı, MVD, Göç Ana Müdürlüğü'nden kağıt üzerinde nasıl iş davetiyesi verilir?
Böyle bir davet İçişleri Bakanlığı'nın resmi şekliyle yürürlüğe girmez. Doldurulması bu nedenle son derece dikkat gerektirir. Bir iş ortaklığından gelen mektupların aksine herhangi bir ülkeden gelen yabancılar için iş daveti düzenlenebilir. Ev sahibi tarafın katılımıyla bir iş davetinin kaydı başlar. Etkinliğin çekici tarafı yabancı hakkında gerekli bilgileri sağlar ve gerekli evrak paketini hazırlar. Davetiyenin hazırlanan aslı uluslararası kargo ile yabancıya gönderilir. Böyle bir davetin yanlışlıklar içermemesine rağmen hazırlanması 21 günü bulmaktadır. Kağıt davetiye tutarına posta ücreti dahildir. Öte yandan elektronik davetiye teslimat gerektirmez ve formun kendisi barkod sayesinde yüksek derecede korumaya sahiptir. E-posta ile barkodlu davetiye alan bir yabancı, yurt dışındaki Rusya Federasyonu Konsolosluğu'na ticari vize başvurusunda bulunabilir.
Hangi devlet harcı ödenmeli?
Hangi devlet harcı ödenmeli? Rusya Federasyonu topraklarına giriş daveti vermek için bir devlet harcı ödemeniz gerekecektir. Bugüne kadar davet edilen her yabancı için tutar 800 rubledir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinleydi. Herhangi bir sorunuz varsa bunları lütfen yorumlara yazın. RosCo hukukçuları bunları yanıtlamaktan mutluluk duyacaktır. Ve tabii ki kanalımıza abone olun. Her şeyin farkında olun. RosCo ile birlikte olun.